Merhabalar efendim. Ortalık birden karardı sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam. Kabri Şerifi İstanbul'un Unkapanı'nda bulunan velilerden Seyyid Ahmet Şevki Nakşibendi Hazretleri bir gün Efendimiz Aleyhisselam'dan bahsederken şunu anlattı sevdiklerine. Hak Teala Habibini düşmanların şerrinden koruyordu. Kureyş müşrikleri ne kadar öldürmeye suikasta kalkıştılarsa da muvaffak olamadılar. Mugire oğullarından biri de kalkıştı bu işe. Gizli gizli takip etti, bir gün tenhada buldu Efendimiz'i. Arkasından sessizce yaklaştı. Tam üstüne atılacaktı ki birden karardı ortalık. Zifiri karanlık oldu her yer. Aslında karanlık falan yok. Günlük güneşlik. Ama onun kara gönlü gözleri kararmıştı. Efendimizin sesini duyuyor fakat göremiyordu kendisini. Çünkü gözleri görmüyordu artık, kör olmuştu. Şeybe bin Osman henüz iman etmemişti ki büyük düşmandı Efendimiz'e. Müşrik saflarında müminlere karşı dövüşüyor. Özellikle de Resul Aleyhisselam'ı gözetliyordu hep. Çünkü babasını ve amcasını kaybetmişti o harpte. Aklı sıra onların intikamını alacak. Nihayet fırsatını buldu, yaklaştı Resulullah'a. Yanında Eshab-ı Kiram'dan kimsecikler yok o anda. Tamam dedi içinden, şimdi işini bitireceğim. Arkasından sessizce yaklaştı, kaldırdı kılıcını, tam vuracaktı ki hızla uzaklaştı oradan. Çünkü bir ateş çukuru belirdi önünde. Bir adım atsa içine düşecek. O kaça dursun, Efendimiz merhamet etti, çağırdı onu. Ya Şeybe, yanıma gel. Bu ulvi davete icabet etmemek elinde değil. Mıknatıs gibi çekildi az önce öldürmek için yaklaştığı şahsa. Şimdi köle gibi yaklaşıyordu ona. Çünkü sevmişti onu. Hatta aşık olmuştu. Efendimiz mübarek elini sevgiyle onun omuzuna koydular. Haydi sen de bizim safta savaş. Tereddütsüz cevap verdi. Emredersin ya Resulallah dedi. Kılıcını kaldırdı ve saldırdı kafirlere. Çünkü o bir sahabiydi artık. Resulullah'la omuz omuza çarpışıyordu. Önce kararlıydı ki önüme babam çıksa öldürürüm diyordu efendim. Fi emanillah.